Herkese merhabalar diliyorum. Bu slaytta bir mevcut yapının ilk start verirken, ilk başlarken nelere dikkat edilmesi gerektiğine dair bir slayt hazırladım. Bunu sizlerle paylaşacağım. Şimdi burada yönetmenin dışında binalardan bilgi toplanması. İşte biz bir binadan mevcut bir yapımız var. Binadan bilgi toplamak istiyoruz. Bu biraz aslında yönetmelikte çok açık ama çok dikkat edilmeyen bir konu. Karotlarıyla, numunelerle, malzeme tanımlarıyla ilgili. Burada bir şeyi anlayabilmek için, meseleyi çözebilmek için kısaca bir özet geçelim. Tablo oluşturdum. Şeyin sonunda basit de olsa bir örneğimiz var. Bir bilgi toplama ve malzemenin değerlendirmesiyle ilgili. Şimdi benim bütün slaytların başında özellikle bu deprem tehlike haritasını koyuyorum. Bunu artık öğrenmek lazım. Yani kurcalamak lazım, bilmek lazım. Bizim birçok yerde çıkış noktamız bu. Yani E-Devlet'ten gireceğiz, AFAD sitesinden deprem tehlike haritasına ulaşmış olacağız. Şimdi ben genellikle bir mevcut bir binayı değerlendirirken ön inceleme, binalardan bilgi toplama, bina sisteminin değerlendirmesi ve güçlendirmesinin, yani güçlendirme tasarımı, analiz, çizim ve detaylar, uygulama süreçleri diye böyle bir ana başlıklarımız var. Ben bugün ön incelemelerle biraz değineceğim. Tabii ön inceleme çok da şey değil. Binalardan bilgi toplaması olacak. Onu anlatacağım daha çok. Güçlendirme, tasarımı, değerlendirme o başka zaman kısmet olursa. Analiz, çizim, detaylar, uygulama süreçleri zaten bunları devam eden süreçler. Takip eden, birbirini takip eden süreçler. Bunların her aşaması, her kademesi belirli oranda mutlaka bir kurallar dahilinde devam etmek gerekmektedir. Şimdi biz bir yapıyı mutlaka gittiğimiz zaman, daha evvel de bahsediyorum, bir kere ön inceleme mutlaka yapmamız lazım. Eğer biz binayı bir ön inceleme yapmazsak farklı ekipler gidebilir. Yani yığma çıkabilir, çelik çıkabilir, kaplamadan birçok yeri göremezsiniz. Onun için yapıyı inşaat mühendisi olarak veya bir mal sahibi olarak veya bir mühendis olarak veya bir yönetici olarak veya işte işin bir tarafının tarafı olarak mutlaka önceden bir yapıyı gidin tanıyın. Yanınızda neler olacak? Yani klasik şeyler işte bir kağıt kalem mutlaka olsun. Çekiçiniz olsun. Son yıllarda moda olan işte mutlaka maskeniz olsun. Sosyal mesafeyi veya fiziksel mesafeyi korumak adına. Bu gibi şeyleri unutmamak gerekir. Çünkü gerçekten bazen çok yani böyle metruk binalara giriyorsunuz.
Veya kırtasiyenin veya herhangi bir yerin olmadığı yerlere girebiliyorsunuz. Onun için mutlaka önceden tedbirli olup böyle bir çanta oluşturup bir ön incelemeden yapının taşıyıcı sistemini tanımak, lokasyonunu bilmek, şöyle bir binayla beraber yaşamak adına siz ilk başta bir gidin bir yapıyı tanıyın. Bu tanımayla birlikte mutlaka şeyleri talep edin. Mal sahiplerinden veya işte yapı sahibinden betonarme ve mimari projeleri olup olmadığını talep edin. Bizim şimdi binalardan bilgi toplanması özellikle işte mevcut binalar taşıyıcı sisteminin elemanların kapasitesini değerlendirmesi ve depreme dayanım değerlendirmesi için kullanacak eleman detayları ve boyutları, taşıyıcı sistemin geometrisi, malzeme özelliklerine ilişkin bilgiler, bina projelerinde ve raporların raporları, binada yapılacak gözlem ölçümler, binada alınacak malzeme örneklerine uygulanacak deneylerle elde edilecektir. Yani bizim burada bir şeyimiz var, malzeme özelliklerimiz var, taşıyıcı sistemimiz geometrileri var, detaylarımız var, boyutlarımız var. Bunları özellikle deneylerle elde edilecektir diye bir tabir geçmektedir. Şimdi binalarda bilgi toplanması kapsamında yapılacak işlemlerde yapısal sistemin tanımlanması, binanın geometrisinin saptanması, temel sistemin ve zemin özelliği saptanması, varsa mevcut binanın hasar ve evvelce yapılmış olan değişiklikler veya onarım belirlenmesi, eleman boyutlandırılmasının ölçülmesi, malzeme özelliklerinin saptanması, bunların hepsini bir kontrolü gerekmektedir. Yani sahada derlenen bu bilgilerin binanın varsa projesinin uygunluğunun kontrolüdür. Aslına bakarsanız bir yapıya ilk aldığımız zaman, ele aldığımız zaman bu ana başlıklarını saydım: sistemin tanımlaması, saptanması, zemin özellikleri, değişiklikler, boyutların ölçülmesi, malzeme özelliklerinin saptanması, bunların hepsinin bu bilgi kapsamında, yani bilgi toplama kapsamındadır. Şimdi binalardan bilgi toplamak için inceleme, veri toplama, derleme, değerlendirme, malzeme örneği alma ve deneyler yapma işlemleriyle bunların hepsi inşaat mühendisliğinin sorumlu altındadır. Biz yani bir yapıya gittiğimiz zaman işte mutlaka incelemeden, veri toplamadan, derlemeden, değerlendirmeden biz sorumluyuz. İnşaat mühendisleri olarak biz sorumluyuz. Bunu bir tarafa koymakta fayda var. Şimdi yapının tabii ki ilk gittiğimiz zaman mutlaka yapı düzensizliklerini tespit etmemiz gerekir. İlk gittik biz yapıdan bilgi toplarken işte korozyon olabilir, kısa kolon şartları olabilir. Yani ben çok gördüm, su deposu yapılmış, daha sonradan ilavesi yapılmış. O su deposu yapıldığı için binalarda ne olmuş? Kısa kolon oluşturmuş veya bodrumda pencereler açılmış. Buna benzer düzensizlikler yapılmış.
Yani çokça rastladığımız korozyonlar, sülfat etkileri, yani Bodrum'da özellikle İstanbul gibi nemlerin olduğu veya kimyasalların çok olduğu yerlerde bunları tespit etmek lazım. Saplamalar veya işte hani bizim düzensizlikler dediğimiz komşu binalarla olan ilişkileri, bunların hepsinin bir raporda belirtilmesi lazım. Tabii komşu binalarla eğer yapıda bir derz bırakılmamışsa, yani yapı boşluğu arasında boşluklar yoksa onu tabii ki gerçekten yapması, etmesi biraz daha zor bir sistem. Şimdi bizim daha çok bilgi düzeyi sınırlı ve kapsamlı olarak sınıflandırılmıştır. Biz bunları ne yapacağız? Bilgi düzeyi ve eleman kapasitelerinin hesaplanmasında kullanacağız. Sınırlı olduğu zaman 0,75, kapsamlı olduğu zaman bir düzeyi 1 diye bir katsayı veriyor. Şimdi bizim bilgi düzeylerini ne zaman seçeceğiz, değil mi? Yani burada bizim için önemli. Bilgi düzeylerini bizim özellikle bina önem katsayısı 1 olan yapılarda, yani BKS 3'lerde sınırlı seçebiliriz. Yani bunda bir sıkıntı yok. Diğerlerinde eğer diğer bir yapı incelediğimiz zaman sorgusuz sualsiz hiç yani herhangi bir tereddüt etmeden mutlaka kapsamlı bilgi düzeyi olması lazım. Ama biz mesela diyelim ki BKS 3 olan, yapı önem katsayısı 1 olan bir binayı kapsamlı inceleyebiliriz. Ama bina önem katsayısı 1,5 olan bir binayı sınırlı inceleme şansımız yok. Bunları kapsamlı inceleyeceğiz. Kapsamlı bilgi düzeylerimiz nelerdi? Özellikle depremden hemen sonra bizim kullanmamız gereken binalar var. İnsanların uzun süre ve yoğun olarak bulundukları binalar var. Bunların işte PTT'ler gibi, sağlık birimleri gibi, müzeler gibi, toksik patlayıcı maddeler gibi insanların yoğun olarak yaşadıkları merkezler. Bunları incelediğimiz zaman kapsamlı bilgi düzeyi olmuş olacak. Bir de bizim mutlaka dikkat etmemiz gereken bir şey var. Biz bir numune aldığımız zaman, ben çünkü çok tersinde gördüğüm için bunları her seferinde söylüyorum. Mutlaka kolonların ve kirişlerin üçte birlik bölümünde bir sıyırma işlemi yapılacak. Orta üçte birlik bölümünde sıyırma yapılacak. Niye orta üçte birlik bölümünde? Özellikle kolonların burada işte momentin 0 ve 0'a yakın olan yerler. İşte burada da eğilmenin işte daha çok, daha az etkilenecek olan bizim işte mafsallaşma veya bileşim bölgelerinde kirişlerde de hasar vermediğimiz yerler. Çünkü bizim depremde hasarların daha çok bileşim bölgelerinde meydana geldiği için biz oraları çok örselemek, çok tahribat etmek istemeyiz. Şimdi burada da özellikle işte bir sıyırma örneği var. Sıyırma nasıl yapılıyor? İşte orta üçlü bölgede boyuna donatılar, enine donatıların gözükecek şekilde, işte korozyonda işte ölçülecek şekilde, yani o iki etriye arasında ve boy demirleri olacak şekilde bir yüzeyinden açmış olacağız. İşte burada örnekte etriye boylar ölçülüyor. Kumpasla donatının çapı ölçülüyor. Bunları ben size kısaca bahsedeceğim. Şimdi Evet. Bina geometrisini incelerken sınırlı ve kapsamlı olmak üzere ikiye ayırabiliyoruz. Şimdi kapsamlı da ben sınırlıyı anlatayım, kapsamdaki sadece farklarını söyleyeyim. Özellikle sistemi taşıyıcı sistem plan rölevesi çizilmesi gerekiyor. Burada hani proje var yoktan ziyade taşıyıcı sistemin plan rölevesi seçiliyor. Eğer bir mimari ve statik varsa da bunlarla da kontrolü her zaman için bizi daha pratik, daha hızlandırır işimizi. Betonarme elemanların her kattaki yerini, yani elemanların, malzemenin malzemesi neler olduğunu, çünkü hani ona göre ağırlık çıkacak, eksen açıklıklarını, yüksekliklerini ve boyutlarını, bölme duvarların her kattaki yerini, malzemesini, eksen açıklıklarını, yüksekliklerini ve boyutları gerekecek. Komşu binalarla olan ilişkisi mutlaka işte ayrık, bitişik, derz var veya yok şeklinde belirtilecek. Olumsuzluklar, işte kısa kolon, işte çok saplamanın olması vesaire, buna benzer şeyler belirlenecek. Şimdi kapsamlıda ne var? İşte biz bunları sınırlı da mutlaka tespit edeceğiz. Bir rapor şeklinde yazacağız. Kapsamlıda ne var? İşte bir elimizde proje alacağız. Çünkü kapsamda proje olması lazım. Veya onu da bahsedeceğim. Proje olmayabilir. O zaman şartlar biraz daha ağır. Onda da mutlaka taşıyıcı sistem rölevesi çıkartılacak. Eğer mevcut binanın geometrisine uygun diye kontrol edeceğiz. Geometrisine uygun değilse yok sayacağız. Yani baştan hani bu önemli farklar olduğu zaman saha çalışmalarıyla birlikte tekrar taşıyıcı sistem rölevesi çıkartılacak. Hemen hemen bütün işte sistem olsun, betonarme elemanlar olsun, bölme duvarlar, temel tipleri, komşu binalarla ilişkileri olsun. Hepsinde aynı. Bunda da mesela mutlaka içeriden ve dışarıdan bir yeteri sayıda inceleme çukur açılacak temel için. Sadece bina kütlesi için, yani binanın kütlesi için hassas bir şekilde daha hassas davranılacak. Şimdi sınırlı elemanda neler, yani eleman detaylarında neler var? Binanın işte sınırlı olanı ben hani bir şey yapayım, kapsamını biraz sonra anlatacağım. Donatı miktarı ve donatı detayları nasıl anlıyoruz? Binanın yapıldığı tarihteki minimum donatı koşulları sağladığı varsayılıyor. Burada çünkü elimizde bir proje yok. Biz o tarihte minimum donatı ne kullanılmışsa onu kullandığı varsayılıyor. Kirişlerde biraz daha başka. Kirişlerde de sadece düşey yüklerle yükler altında olan donatı var kabul ediliyor. Şimdi biz ne yapıyoruz? Her katta en az bir adet kolon, bir adet kiriş Bunları sıyırıyoruz ve kolon ve perdelerin de yani düşey elemanlarında %5'i kadar, yani birer adet veya %5'i kadar bir sıyırma yapıyoruz. Bunları yapamadığımız, sıyırmadıklarımız %20'si kadarıyla da ne yapıyoruz? İşte boyuna donatı sayısı yerleştirme tespit cihazı ile donatımız şeyimizi belirliyoruz. Malzememizi röntgenle belirliyoruz. Burada da mutlaka şuna dikkat edilmesi lazım. İşte ne yaptık? Biz bir donatı oranı bulduk. Minimum işte mevcut yapıldığı koşullarda varsaydık. Bizim bulduğumuz donatı daha azsa işte bir donatı gerçekleştirme katsayısı çıkıyor. Bunun birden küçük olması gerekiyor. Bazen çok işte korozyon falan oluyor. Onları mutlaka işlemek lazım şeylerde, projelerde. Biz hepsini almıyoruz. Diğer olan bütün elemanlarda işte olası donatı miktarlarını bütün binalarda belirlemiş oluyoruz. Kirişler için de biraz evvel bahsettim. Sadece tasarım yükleri altında, yani yalnızca düşey tasarım yükleri altındaki gerekli olan donatı kullanıldığı varsayılır. Bunda bir minimum işte donatılar neyse diğer bütün kirişlere de aynı oranda uygulanır. Sınırlı da bu. Biraz daha az şey geçiyor. Kapsamlı ise şimdi ne yapacağız? Bir projesi var, bir de projesi yok olarak iki şekilde ayrılmış yönetmelik. Bizim eğer projemiz varsa ilk yapacağım şey proje kontrolü sağlayabilmek için sınırdaki şartları yapıyoruz. Onda neydi? Kısaca hatırlayalım. İşte her bir adet kolon, bir adet kiriş sıyıracaktık. Veyahut da işte %5'i kadar kolon ve perdenin %5'i kadar sıyırma yapacaktık. Sıyırma yapmadığımızın %20'si kadar da işte okuma yapacaktık. Donatı tespit cihazları okuma yapacaktık. Burada fark ise çerçeve kirişlerinin dikkat edin, basit kirişlere girmeyecek. %10'una kadar da işte donatı tespit cihazlarıyla belirlenecektir. Eğer biz projeden uyumsuz olduğunu fark edersek ne olacak? Bu sefer yine aynı oranda tespit ettik. Diğerinde sınırda ne yapıyorduk? İşte önceki, yani yapıldığı şartnamedeki donatı oranlarını alıyorduk. Buradaki projesindeki donatı oranlarını alıyoruz. Ne oluyordu? İşte burada donatı gerçekleştirme katsayısı diye bir şeyimiz var. Bütün binalara, bütün elemanları, yapı elemanlarını uyguluyoruz. Tabii bunun birden büyük olmadığını dikkat etmek gerekir. Bu katsayı yani bütün elemanların donatılarını hesaplayıp olası donatı miktarının kesit alanlarını hesaplayıp ona göre donatı alanlarını arttırıp veya azaltıp bütün projeden ziyade işte bu elde ettiğimiz, incelediğimiz elemanlardan yola çıkarak diğer elemanları da kabul yapmış oluyoruz. Eğer projesi yoksa, yani eğer burada ne yapıyoruz? Projesi yoksa donatı miktarı ve data değerlerle ilgili yani bir şey yok çünkü projemiz yok. O zaman ne yapıyoruz? Her katta ikişer adet olmak üzere perdelerin ve kolonların da %10'u, yani iki kiriş, iki kolon sıyıracağız bu sefer. Şartları biraz daha ağırlaştırıyor. %10'u kadarsa beton örtüsü sıyırmayan, yani sıyıracağız veyahut da kolon ve ya ikişer tane sıyırdık veyahut da %10'u kadar perde ve kolonları sıyırmış olacağız. Hangisi daha fazlaysa olacak tabii ki bu. Beton örtüsünü ve kolonları sıyıramadığımız elemanların %30'u kadar da donatı tespit cihazlarıyla belirleyeceğiz. Yani buradan biraz daha, yani hepsinin iki katı gibi bir fark var. İki kolon, iki kiriş sıyıracağız veya %10'u kadar bir sıyırma yapacağız. Sıyırma yapmadığımız, okuma yapmadığımız yerlerin ise %30'unu kadar donat tespit cihazlarıyla donatları tespit edeceğiz. Kirişlerde ise %15'i kadar, yani kirişlerin sıyırmaya %15'i kadar donatları tespit etmiş olacağız. Şimdi tabii bir de beton örnekle ilgili şeyimiz var. Betonda şöyle, her katta en az 3 tane sınırlı da alacağız. Bunlar eğer diyelim 6 katlı bina ise işte 18 tane. Yani çok da yani hani şey anlamda söylüyorum. Bir de şuna dikkat etmek lazım. Ben özellikle bunu çok sık görüyorum. Dilatasyonlu binalar bizim için hepsi bir adet, yani ayrı bir binadır. Kaç dilatasyon varsa bizim için ayrı binadır. Ona göre bütün oranları değiştireceksiniz. Şimdi donatı sınıfını ise biz sadece ve sadece gözle kontrol ediyoruz. Baktık nervürlü S420 dedik veya işte baktık düz demir S220 diye. Bunun mevcut ne gördüysek onun dayanımını ele alacağız. Burada herhangi bir inceleme söz konusu değil. Tabii korozyonu işaretleyeceğiz. Bunları mutlaka kapasite hesaplarında dikkate almış olacağız. Şimdi kapsamlı malzeme özelliklerinde ise burada biraz daha şartlar değişiyor. Her katta elemanların, yani her katta kolonlar ve perdelerin zemin katta en az 3 tane, diğer katlarda 2 adetten az olmamak üzere binada toplam 9 tane olacak. Diyelim 2 katlı bir yer yapıyorsunuz. 9 tane elemandan mutlaka numune, kolon ve perdelerden numune almanız lazım. Veyahut da 400 metrekareyi açan bir şeyde de bir tane Bir adet örnek alacaksınız. Şimdi çelikte biraz daha donatı çelik, yani betonarme çeliğinde biraz daha farklı. Biz burada ne yapacağız? Mutlaka malzemenin bir örnek alacağız. S220 ve S420 olup olmadığı tespit etmek için. Çeliğin akma gerilmesini, kopma dayanımı ve şekil değiştirme özelliklerini belirleyeceğiz. Projeye uygun olup olmadığını saptayacağız. Projeye uygunsa bunu ne yapacağız? İşte karakteristik akma gerilmesi, mevcut çeliğin akma gerilmesi olarak alacağız. Projeye uygun değilse gideceğiz. Tekrar 3 adet daha deney yapacağız. Elde edilen deneylerden en elverişsiz olanı akma gerilmesi, yani diyeceğiz ki işte kopma kapasitesi hesaplayacağız. Bunlardan en elverişsiz olanı biz hesaplarımızda kullanacağız. İncelemelerde donatının korozyon gözlenmesi, mutlaka bunları planda işaretleyeceğiz. Kapasite hesaplarında da bunları dikkate alacağız. Şimdi malzeme özelliklerini TS 12504'e göre karot alacağız. TS 12390-3'e göre basınç dayanıklılığını laboratuvarda kırılacak. Karot değerlendirmesi ise şu şekilde olacak. Yönetmeliğimizde iki tane sınırlaması var. Bizim diyor ki bizim işte ortalamadan standart sapmayı çıkartacağız. Veyahut da ortalamayı 0,85 ile alacağız. Büyük olanı alacağız. Bir de şöyle bir kolaylığı var. Ortalamayı 0,75 ile çarpacağız. Yani ortalamanın 0,75'ini alacağız. En düşük olanı çıkartabiliyoruz. Yani bunu ortalamayı standart sapmayı çok bozduğu için çıkartabiliyoruz. Bununla ilgili bir basit örnek hazırladım ben size. Şimdi şöyle bir yapımız var. Bodrum zemin ve 3 normal kattan olunan, işte bina nem katsayısı 1, BKS 3, karot, sıyırma, donatı tespit cihazlarıyla kaç adet eleman incelenecektir diye elimizin altında olan bir şey. Burada şöylece bir kısaca bir tablo oluşturduğum zaman, yani projeden saydığım zaman bir katta kolon sayısı 12 taneymiş, kilit sayısı 17, bir kattaki perde sayısı, bodrum kattaki perde sayısı 10 adet, kat sayısı 5. Böyle bir tablo çıkarttık. Hemen sıyırmalara baktığım zaman basit bir Excel'den tablo oluşturup işte 3. katta 1, 1, 1, 3 karot sayısı. İkinci katta da 1, 1 donatı tespiti 2 karot. Bu şekilde ne yaptık? İşte toplamda dikkat ederseniz bodrumda perde elemanları fazla olduğu için donatı tespiti hepsinde 2 idi. Burada 4 oldu. Yani ne yapıyorduk? Biz sıyırmada Yani sıyırmada sıyırma yapmadığımızın %20'si kadar elemanları donatı tespit cihazıyla kontrol ediyorduk. Ne yapmış olduk? Toplamda biz şunu bileceğiz. İşte 5 tane benim kolon sıyırdım, 5 tane kiriş sıyırdım, 12 tane düşey eleman sıyırdım. Donatı tespit cihazıyla kontrol ettirdim. 15 tane de karot alırdım. Ha, ben laboratuvara gittiğim zaman bunları talep edeceğim. Bu fiyatları isteyeceğim. Yani buna göre değerlendireceğim. Temel sistemi veya bina içinde veya bina dışında yeterli sayıda bir de inceleme, muayene çukuru açmanız gerekecek. Bu da bizim bu şeyimiz. Şimdi biz ne yaptık? İşte karotları aldık. Kaç taneydi? İşte diyelim böyle bir sonuçlar çıktı. 9.1, 8.8 bilmem 15 tane numune almışız binada. Muhtelif sonuçlar var. Biz bunu şimdi 0.70 yani ne oldu? Ortalaması 13.04 megapascal. En düşüğü ise tablodan baktığım zaman 8.8 megapascal. Bizim ortalamasını 0.75'te çarptığımız zaman yani 0.75'den küçük olduğu için 8.8 biz ne yapacağız? 8.8'i incelemenin dışında tutacağız. Çok düşük olduğu için. O zaman ne yapacağız? Bizim eleman sayımız 14, standart sapmamız 3.23, ortalamamız 13.34. Biraz daha iyileştirdik şartları. Ne yaptık? İlk şeyine göre ortalamadan standart sapmaya çıkarttık. Veyahut da ortalamayı 0.85'te çarpmış olduk. Burada en büyüğünü yönetmelik kullanabilirsiniz der. Biz de hesaplarımızda bunlardan en büyüklerini kullanmış olacağız. Yani ne yaptık? Burada da incelemelerde gözle görülür bir baktık işte düz demir. Ne yaptık? İşte bu çeliğin karakteristik akma gerilmesi, mevcut çeliğin akma dayanımı olarak alacağız. Burada herhangi bir güvenlik katsayısını bölmeyeceğiz. Burada dikkat etmek lazım. Yani biz mesela çeliği 1.1'e bölüyoruz. Burada 1 olacak güvenlik katsayıları. Beton 2 1.5, burada da 1 alınacak. Buna da dikkat etmek lazım. Benim bugünlük anlatacağım bu kadar. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.